Hastanenin kapısına kar doldu, garip düştüm yüreğime dert oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım, hastanenin köşeleri yurt oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım, hastanenin köşeleri yurt oldu. Açman pencereyi değmesin yerler, bugün efkarlıyım bilmesin eller. Köyüme varınca veremidirler, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Köyüme varınca veremidirler, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Merdivenden çıktım yan basa basa, ciğerim kurudu kan kusa kusa. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Mezarım üstünde yayılan koyun, gelin komşularım elbisem soyun. Yavrular görmeden mezara koyun, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Nazlı yar görmeden kabire koyun, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Şu dağların arkasını bilirim, aman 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 oy kader kader. Şu dağların arkasını bilirim, Aman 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 oy kader kader. İflah olmaz da ben bu dertten ölürüm. Yedin beni de kahpe kader aman aman. İflah olmaz da ben bu dertten ölürüm. Yedin beni de kahpe kader aman aman. Benim madem de yardan evvel yetersen aman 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 oy kader kader. Dertli yazında mezarımın taşına yedin beni de kahpe kader aman. Dertli yazında mezarımın taşına yedin beni de kahpe kader aman aman. Yeter değil mi kızım?
Güneşe yıldızlara sorar seni arar. Güneşe yıldızlara sorar seni arar. Yağmura bulutlara sorar seni ararım. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Asırlık şu çınara, su içtiğim pınara. Asırlık şu çınar, su içtiğim pınar. Caddeye sokaklara sorar seni ararım. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel.
Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Şehirde varoşlara, caddeye, sokaklara. Şehirde varoşlar, caddeye, sokaklar. Mecnun misali sana sorar seni ararım. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel. Yorgunu aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel. Gül abiyi gurbete ağlattın hasretinle. Gül abiyi gurbete ağlattın hasretinle. Şimdi neredesin nerede sorar seni ararım. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel.
Karlı dağların ardından haber beklerim yavrumdan. Buram buram hasret kokar ucu telli mektubundan. Buram buram hasret kokar ucu telli mektubundan. Çektirme yeter ayrılık, ölümden beter ayrılık. Ben yavrumu çok özledim, burnumda tüter ayrılık. Ben kuzumu çok özledim, burnumda tüter ayrılık.
Bir günüm bir sene oldu, benim yavrum nerede kaldı? Hazan değdi gülüm soldu, kışa döndü yazım benim. Hazan değdi gülüm soldu, kışa döndü yazım benim. Çektirme yeter ayrılık, ölümden beter ayrılık. Ben yavrumu çok özledim, burnumda tüter ayrılık. Ben kuzumu çok özledim, burnumda tüter ayrılık.